Kardeşimin teknemizden aldığı ikinci liçası, dev akyası. Yine bir saatlik mücadele.
Evet. Bir saati buldu gene.
Bir tanesi burada.
Gitme oğlum o tarafa. Gitme o tarafa.
Gitme çocuğum.
Gel buraya.
Evet, bu seferkini 9 santimlik su üstü sahtesiyle aldık.
Gel buraya. Gel buraya. Gitme.
Gel bak kardeşim burada, gel.
Gitme oğlum. Gitme oğlum. Ulan kim arıyor?
Kim arıyorsa arıyor.
İpe bak, lüle lüle olmuş ipe bak.
Of. İnşallah bu mücadeleyi de biz kazanacağız. Artık yoruldu balığımız.
Balık da yoruldu. Balıkçı da yoruldu.
Hadi bakalım büyük balıkçı. Hadi bakalım. Haydi. Haydi Emre. Biraz yüklen gelsin artık.
Dur.
Biraz yüklen geliyor.
Stres yapmayalım.
Geliyor. Bu da bir 20 kilo civarı bir şey.
Orada hayvan. Gitme oğlum, gitme, yapma, sallama kuyruğunu öyle. Oh. Bu da hiç fena değil abi.
Hiç güzel yerden yakalanmamış Emre'ciğim.
Ha?
Ağzının kenarında duruyor sahte.
5 dakikada geçiyor.
Hadi bakalım gel oğlum. Gel oğlum artık.
Kalk ayağa boşluk sadece. Kafayı çevirtir böyle.
Hayvan dönüyor, ağırlığı yetiyor zaten.
Haydi oğlum gel. Kakışçı baba burada.
Hadi buraya doğru yüz, hadi. Hadi be, gel yüzeye.
Emre bu tarafa döndü mü buradan çek, yakın geçsin, kakıçlayayım artık.
Son
Eğit. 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 Al. Aldı be. Aldı be. Huu.
Kaldır bakalım Emre'cim.
Evet, donumuzla, içliğimizle bu balığı da aldık. Bu tabi biraz daha büyük bir sahteyle aldık bunu.
Kaldır kaldır.
Kaldıramıyorum abi. Kolum yanıyor, yanıyor kolum.
Nasıl kaldır?
Kaslarım yanıyor.
Kaldır ya.
Sahte yutmuş, elime iğne girecek korkusu var.
Girmez girmez, kaldır bunu. Kaldır. Haydi bakalım, hoppa maşallah.